Biz buradan başaramayınca İbrahim amca, tabii ne düşündü bilemiyorum, ben orada yoktum ama İbrahim amca bir yatsı namazından sonra evine giderken haremde namazını kılmış. Bir köşede büzüşmüş böyle kendi başına tek başına duran bir hanım görüyor. Birkaç gün bakıyor aynı hanım aynı yerde duruyor. Sonra Arapça biliyor zaten İbrahim amca. Soruyor ki hanımefendi siz kimsiniz? Hep burada kalıyorsunuz. Bir oteliniz yok mu? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Bir arkadaşınız yok mu? Siz kimden geldiniz? Nereden geldiniz? Kadın da demiş ki ben Tunus'tan geldim. Dul bir hanımım. Hafız bir hanımım. Tunus'ta bir Kur'an kursu hocası idim. Eşim öldü. Eşim ölünce Tunus'ta hayat zor. Niyet ettim. Kabe'ye gideyim. Tunuslu ekiple, kafileyle gideyim. Tunuslu kafileden kendi kendime bir yol bulup kaybolayım. Tunuslu kafile zamanı var tabii, onların gidiş geliş zamanları böyle. Dönsünler, ben kalayım Kabe'de. Bulursam yerim, bulmasam sabrederim. Kabe'de kalayım, ibadet edeyim. Kimsem yok zaten. Orada öleyim. Oraya da ölünce nasılsa beni bir yere defnederler niyetiyle geldim. Tunuslu ekibi de ayarladım. Kendimi kaybettirdim. Onlar gittiler. Ben burada kaldım. İşte bu köşede yatıyorum. Kabe'yi seviyordum. Geldim işte elhamdülillah buradayım. Bu haremin içinde, bu direğin dibinde hanımlara ayrılmış bölümde yatıyorum. Burada geceleri burada yatıyorum. İşte burada zemzem içiyorum. Burada imkanlar var, abdest alıyorum. Bulursam yiyorum, bulmazsam burada kalıyorum demiş. Amca da demiş ki, hanımefendi ben Osmanlı Türklerindenim. Burada benim Mekke'de evim var. Hanımım da var. Gel bizim eve, benim arkamdan gel. Bana güvenebilirsin. Ben Osmanlı Türklerinden Müslümanım. Adım da İbrahim. Arapça da biliyorum. Sen bu akşam gel bizim misafirimiz ol. Hatta birkaç gün ol, bizim misafirimiz ol. Bizim evde bir yemek ye, bir karnını doyur doğru dürüst. Bir banyo ihtiyacın varsa onu gider, bir üstüne başına bak. Senin eşyan var mı, giysin var mı? Onlara bir bakalım, bir temizleyelim, sana bir destek olalım. Sonra gene gel burada kal demiş. Kadın da tamam demiş, güvenmiş, gelirim demiş. İbrahim amcanın arkasından İbrahim amcanın evine gitmiş. 3 günde kalmış. 3 gün kalınca İbrahim amcanın evindeki ev halkı onu misafir etmişler. Genç hafız bir hanım, kimsesiz gariban, dul bir hanım. Demişler ki bizim bir misafirhanemiz var, boş duruyor. 3+1 bir daire. O da orada. Cennet-i Mualla mezarlığına yakın, evimize yakın. Ama bu 3+1 misafirhane boş duruyor şimdi. Umre zamanı pek gelen yok. Hac zamanı çok oluyor ama burayı sana verelim. Sen burayı mahallenin çocuklarını çağır. Arapça zaten biliyorsun, Tunuslusun. Hafızsın, Kur'an kursu hocalığı yapmışsın. Mahallenin çocuklarını çağır, kendince oraya bir Kur'an kursu yapıver. Biz de sana destek olalım demişler. Kadın da sevinmiş. Ondan sonra 3 günde kalınca rahatlamış, işte ihtiyaçlarını gidermiş.
Tekrar o misafirhaneyi görünce de mutlu olmuş. Burayı ben mahallenin kız çocuklarına medrese yaparım, onlara bir şey öğretirim falan demiş. Böyle devam ederken İbrahim amca demiş ki, ya hanım efendi kardeşim, sen tek başına genç dul bir hanımsın. Yani burada da medreseyi çalıştıracaksın. Tamam da yani sana ekmek lazım, yemek lazım, giysi lazım. Sana birisinin sahiplenmesi lazım. Sana birisinin nikahında olsan daha iyi olur. O da demiş ben burada kimseyi bilmiyorum, tanımıyorum. Kim beni tanır, kim alır onları bilmiyorum. Ben seni nikah edeyim demiş İbrahim amca. İbrahim amca o zaman tahminen söylüyorum bunu 90 vardı. Çünkü Nimetullah abi öldüğünde 95'in üstünde dedi. Belki diyelim hadi 80 vardı diyelim. Hani bilmiyoruz da. Nimetullah abi de mutlu olmuş. İbrahim amcanın ailesi de mutlu olmuş. Bu Tunuslu Hafız Hanım'ı nikah etti. Nikah etti. Hanım da mutlu. Ama hanım çok genç. Yani hanım 30'lu yaşlarda. İbrahim amca 80 mi daha mı fazla bilmiyoruz. Çok iyi bir aile kurduklarını Nimetullah abiden duyduk derken bu Tunuslu hanımdan Tunus'a akrabalarına Osmanlı Türk'ü İbrahim amca damat olmuş onlara bir davet geldi. Tunus'a gittiler beraber karı koca. Tunuslular bir Osmanlı Türk'üne kız verdik diye yaşına bakın mutlu olmuşlar, tören yapmışlar. Osmanlılarla akraba olduk, Osmanlı Türk'ü bir adama kızımızı verdik yani falan diyerekten çok mutlu olmuşlar. Büyük törenler, yemek ziyafetleri yapmışlar ve o Tunus'tan döndüklerinde İbrahim amcayla bu Tunuslu Hafız Hanım'dan bir çocuk oldu. Biz öyle bir sürpriz beklemiyorduk. Çocuk oldu. Efendim, bu çocuk dünyaya geldi. Efendim, bu yeğenimizin efendim oğlan çocuğu oldu. Mekke'de annesinin medresesinde hafız oldu. Ondan sonra dışarıdan biz de oğlanı tanıdık. Dışarıdan efendim ilkokul, ortaokul, liseyi bitirdi. Geldi burada Adapazarı'nda İktisat Fakültesini bitirdi. Aslan gibi bir delikanlı oldu. Tunuslu anneden, Türkiye'li babadan doğan hafız. Ve sonra Nimetullah abi bu hafızı kardeşine götürdü Japonya'ya. Tokyo'da büyük bir ailenin Müslüman olmuş kızıyla da evlendirdi. Şimdi iki tane de çocuklar var. İki tane erkek çocuklar var. Bir tanesinin adını da babasının adını koymuş, İbrahim koymuş. O çocuklar biraz büyüdüler. Geçen senelerde geldiler. Nimetullah abi rahmetli olmadan Nimetullah abi beni davet etti. Gittim, rica etti. Bu iki çocuğu sünnet ettirelim, onun için getirdik Japonya'dan dedi. Yoksa Japonya'daki dedeleri bırakmıyor dedi. O kadar seviyorlar ki dedeleri bırakmıyor. Bu bir proje evliliği oldu dedi.
Muhammed, Hafız Muhammed babaları, çocukların isimleri de birisi İbrahim, birisi de başka. Burada sünnet ettirdik. Bakırköy'de bir tören yaptık falan, yemekler şunlar bunlar. Geri Japonya'ya döndüler. Çünkü Japonya'daki dedeleri seviyor, bırakmıyormuş. Türkiye'ye bırakmıyormuş. Yani zor getirdiler. Nimetullah abi de dedi ki ben bunu bir proje evliliği olarak yaptım dedi. Bu iki torun, Japon anneden olan iki torun, o büyük Japon ailesinin Müslüman olmasına sebep olacak diye niyet ettim dedi. Böyle de bir şey canlı canlı yaşadık. Hafız Hanım duruyor hala. Mekke'de İbrahim amcanın o misafirhane diye aldığı evde medreseyi yönetiyor hala. Ama İbrahim amca ahirete göçtü. Böylece yaşlı güzel İbrahim amcadan bir güzel Muhammed isminde hafız aslan gibi bir çocuk da var. Şimdi Nimetullah bana kardeşim kardeşim diyordu. Böyle bir mutlu oluyordu onu görünce. Ona sahiplendi. Şimdi bize Nimetullah abi rahmetli olmadan önce vasiyet etti. Şirketteki hisselerini de kardeşi Muhammed'e verdiğini söyledi. Şu anda da Nimetullah abinin hisseleri kardeşi Muhammed. Muhammed arada bir geliyor, 6 ay burada duruyor. Adapazarı'nda akrabaları var. Orada kalıyor. Buraya da geliyor şirkete. Ondan sonra da Japonya'ya gidiyor. Böyle bir yaşanmış hikayede nakletmiş oldum.